Herkese selamlar. Stranded Deep oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız şurada ufak bir e, kamp kurmuştuk. Lülü de geldi. E, kamp kurduk, shelter kurduk, uyuduk. Ertesi güne uyandık. Şimdi e, ne yapacağız? Tabii ki görevle mi devam edeceğiz? Ne? Aslında bir şey yapmamıza da gerek yok ya. Düşünürsek e, burada şey yapabiliriz. E, burada yaşayabiliriz yani. Zaten çadırımız var. E şurada ateşimiz var. E yemek var. E su var. Şuraya bir de S O S yazsak. E tamam işte bekleyelim geçen uçakları. İlla ki kurtarmaya birisi gelir diye düşünüyorum yani. Evet, water still. Evet, bunu yapmam gerekiyor benim. Bunu ben bir pinleyeyim. Right click'le. Bakın şu ananas galiba. Keşke yazsa ne oldu ya. Evet, coconut flask'miş. Ha, yanmışız ya. Biz bir suya girelim hemen. Çıs. Oh, birazcık rahatlayalım şöyle. Heh. Bakayım. Bir etkisi oldu mu? Olmuştur herhalde. Tamam, coconut'ımız var bir tane. Güzel. Ee, bir tane şu çalı çır-, evet, coconut'ımız var. Çalı çırpı meselesini şey yapacağız. Şunu ben bir yiyeyim. Evet, bu çalı çırpıyı nasıl yapacağız tabii. O, e, şurada bir ağaç kırmıştım ben. Şununla kırmıştım. Şununla tekrar. Bir de şurada çarşaf gibi bir şey var. O ne acaba? Şu kırılıyor mu daha? Yok, kırılmıyor. Aynısı The Forest'ta da böyleydi. O da kırılmıyordu. I need find water. Biz de ona uğraşıyoruz da işte. Bu niye kırılmıyor? Ha, bunlar kırılmış zaten ya. Tamam. Şimdi coconut'ımız var. Evet. Ee, şu yaprağı da şuraya atayım. Bunu da at buraya. Tamam, artık bu da var. İpliğe ihtiyacımız var. Ama iplikten önce bir su mu içsem? Bunu at yere. Yuvarlanma. Heh.
Oh, yarasın. Tamam, bunu da bırak buraya. Güzel. Şu odunu oradan alalım da şu odunları. <laughs> Ya bunları organize etmek bayağı zormuş yalnız. Uf, odunlara bak. Tamam. Ee, ne yapacağız burada şimdi? Şunları hallettik. İp, ip lazım bize. Aa, bir dakika. Bir dakika. Benim yapmam gereken şey bu değil. Coconut Flask diye bir şeymiş bu. Aha! Coconut Flask. Bulduk. Bulduk. Çok güzel. Tamam. Bu neymiş abi? İp lazım. Bir de coconut lazım. İp. Bize ip lazım. İpi yapamıyoruz ama hala. Çünkü bize şu... Ya bu ne kadar zor bir şeymiş arkadaş. Toplayamadım bir türlü ya. Onu nerede topluyor? Onun vardır bir şeyi. Ben bulamıyorum. Aha bak bir sürü buldum. Demek ki böyle çam ağacı gibi ağaçlardan düşüyor bu. Bak şöyle ağaçlardan düşüyor. Tamam, şimdi bununla ipi de yaptım mı? Allah Allah. İpi de yaptım mı? İşte budur. Şimdi dıdıdıdın. İşte budur. Bunu yaptık. Craftsman level up. Bunları nerede görüyordum? <clears throat> Bunları bir yerde görme ihtimalim. Aha. Cooking. Cycle. Cycle gücümüz yokmuş hiç. Hunting, cooking. Cooking'imiz bile yok ya. Evet, bunu yaptık. Çok güzel. Şimdi geldik diğer şeye. Vallahi ne bir işe, inşallah bir işe yarar. Yapıyoruz ama şu ne? Bulut. İnşallah bulacağız bir yerden. Tamam, şu da var. Şu malzemeleri hepsini aynı yere koyarsam aslında üretmek daha kolay olacak. Evet, bunu da buraya koy. Tamam, güzel. İkisi var. Yine ip lazım. Ee, yine ip lazım. Şu neymiş be? Aa, farming şeyiymiş. Büyüyebiliyormuş. E bunu ekelim o zaman. Bir dakika, hemen farming'e gel. Şula. Abi yine ip. Yine ip. Ve yine ip. Hemen ip yapıp önce farming alanını yapayım. Çünkü benim için şu an en önemli şeylerden bir tanesi o galiba. Kendi kendime ee, bir şeyler ekip dikebileceğim.
Bu ne lan? Yiyebiliyor muyum? Artık e tabi. Öyle. Şimdi böyle bir yerde kaldığımız zaman ee, baktığımız ilk şey yiyebiliyor muyum olacak. Ben bunu yiyebiliyor muyum? Ben niye bunu bıçakla kesiyorum? Onu da tabii anlayabilmiş değilim. Şöyle, ha, şu varken şu ortadaki büyük ağacı keseyim bakayım. Nereye gitti şeyi? Bitkisi nereye gitti? Allah Allah. Bitki nereye gitti? Aha. O zaman şöyle yapalım. Ee, <clears throat> önce şu gemileri lootlayalım. Belki gemilerde bulacağımız... Ben bir tanesini lootladım gerçi. Şunu şuraya koyayım. Ee, gemilerde belki bulabileceğimiz bir şeyler işimize yarayabilir diye düşünüyorum. Bu neymiş lan? Vehicle filter part. Neyi filtreliyor? Tor. E şunu da koy içine al. Nasıl koyacağım? Ha, bu üç tane yeri varmış zaten. E, al, al bu da senin olsun. Tamam, şu yakındaki gemiyi hemen lootlayayım. Şu yarı batmış şey artık her neyse onu lootlayayım. Bu saplingler belki şeyde büyürler. Aa, barel. Bunu alabiliyor muyum? İçinde yakıt mı var bunun? Sanki içinde yakıt var gibi. Tamam, içeri girelim. Üste çıkalım mı? Gerek yok. İçeri girelim. Aha. Oo, torch güzel. Oo, hammer güzel. Sende ne var? Motor var. Ama yerim yok sende. Tamam, gelip o motoru tekrar alacağım. Önce bir üstümüzü başımızı da o zaman buraya birazcık boşaltalım. Bunları lootlayacaksak. Bakalım, bayağı bir malzeme çıkıyor sanki. Ee, mesela şunu bırak gitsin. Bu herhalde şu an bir işime yaramayacak diye düşünüyorum. Aa, bunun içinde de varmış zaten. Parçalayabiliyor muyum bunu? Şu hammer'ı da bırakayım. Ee, şu ne? Yucca fruit. Ha, bunlar meyve. Antidot, tamam. Şu taşı da bırakabilirim ama taşı buraya bırakmayayım. Taşı şuraya bırakayım. Çok önemli ya taş sanki. Evet, şunu tekrar lootlamaya geri döneyim. Acaba fazladan çıkan motorlar ne işime yarayacak? Bir işime yarayacak mı?
Bu da tamam. Ee, şurada bir şey var. İçinde sandık var. Sandığı alırız. Ya şu geni, denizin içinde hiçbir şey çıkmıyor mu? Subnautica'da hani birçok şeyi denizde buluyoruz ya. Burada öyle bir avantajımız yok mu acaba? Denizde bir şey bulamıyor muyuz? İyi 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 yaşıyoruz. Biraz tabii su problemi çekiyorum ama yine de şu ana kadar yani ikinci güne sanki iyi idare ettim gibi. Ne diyorsunuz? İyi de iyi idare etmiş miyimdir? Ne çıkacak bakalım içinden? Aa, kulut çıktı. E süper. Ben de kulut yapmaya çalışıyordum zaten. Tamam, aldım ben o kulutu. Nerede bizim üretim şeyimiz? Şurada. İşte budur. Şu kulutu da buraya bırak. Hatta buraya bizim iki tane taş da koymamız gerekiyormuş. Ee, taşları da buraya bırak. Bir tane daha taş bulursam onu da getireceğim. Sadece ipe ihtiyacım kalıyor. Ondan sonra e, su için gerekli olan malzemeyi tamamlamış oluyorum. Malzemeleri tamam. Oo, o neydi? Yengeç ısırdı herhalde. Yengeçlere bak ya. Aha da rak. Bu rakı da bulduk. Evet, üç tane rak var. Bu var, bu var, bu var. Geriye ip kaldı sadece. İpi de yani biz bunları topluyoruz da bunlar nereye gidiyor? Ha, altı tane olmuş. E güzel, ipi yapalım artık. İpi yapalım. Tamam, her şeyi yaptık değil mi? E hadi. E hadi ilk düzgün bir şey craft edelim artık he. Artık şöyle. İşte bu kadar. Bunu nereye koyacağım? Şunun arkasına koyayım bunu. Şuraya koyalım. Evet. Şimdi bu ne işe yarıyor? Hold drink. Drink'imiz kötü. Nothing. Hiçbir şey yok diyor. Ne yapacağım ki ben buna? Bir işe yarıyor herhalde yani. Bu kadar yaptık değil mi? Şuraya şunu da at. Hatta bunun içi şeymiş ya. Bunu koy buraya. Nasıl koyacağım ben bunu buraya?
Allah Allah. Bunun bir tuşu yok mu acaba? Koydu mu? Koymuş, tamam. Evet, şunu lootladık. Şurayı lootladık. Ee, başka ne var yakında gemi? Ağaçlar var ya, kestiğimiz ağaçlar da yerinden çıkmadı. Şunlar varmış. Şu ikisine gidip bakayım. Aman ölmeyelim de şöyle köpek balığına falan. Şunu al. Tak sırtına tak. Başka bir şey var mı burada? Görünürde yok gibi. Görünmeyenin de var mı? Yok. Tamam, o zaman gemiye doğru hızla yüzeyim. Oo, bu geminin şeyi de suyun altında kalmış. Aa, bunun alt katı da var. Şu neymiş? Onu acaba bir işe yarıyor mu? Aha, yaradı. Vallahi yaradı. Ne bu toplar? Ball scrap. Bir işime yarar mı? Ha? Gidiyor. Lan köpek balığı gelmesin. Ha! Bir şey oluyor. Oo, olmadı. Oo, olmadı. Vallahi köpek balığı geldi sandım. O nasıl bir ses lan öyle level atladık diye. Öyle ses mi olurmuş? Bak bunu da yere atmışım. Sonra bunu nerede nerede diye bunu arayacağım. Aa, ben niye buraya fenerde gelmedim? Hiçbir şey gözükmüyor. Var mı yanımda fener yok. Buraya ben fener de geleyim ya. Burada hiçbir şey gözükmüyor. Gecenin bir vakti yaptığımız şu işlere bak. Şimdi su durumum çok da iyi değil aslında. Ölme lan. Niye gitmiyor bu adam? Ee, şuradan bir su için. Heh. Şunu alayım.
Oh, bakalım. Güzel. Ya güzel değil aslında. Bayağı sınırda yaşıyoruz da. Ya hadi bakalım. Hayırlısı. Bayağı sınırda yaşıyorum ama yani. Sınırlarda. Ee, sağlığımız biraz düşmeye başlamış. Su hala yok. Muhtemelen susuzluktan sağlığımız düştü. Şimdi bana bir fener lazım. Şurada vardı galiba. Aa, yerde de var, bir dakika. Aha. Yak bakayım. Oo, güzel. Tamam, yürü. Üstümüz dolu ama. Şunları bırakayım. Şu taşın yanına bırakayım da bir yerlere yuvarlanmasın bu toplar. Hala yer yok. Şunu da bırakayım. Evet. Başka? Ee, şunları bırakayım. Bu tarla işini... Ha, bir dakika. Bundan iki tane kalmış ama. Ee, bunu şey yapalım ya. Şunları da bırakayım da tabii şuraya. Tamam, o yolda giderken onu tekrar biraz araştırayım. İki tane daha bulmam gerekiyor. Şu artık sebze meyve yetiştirme işine de bir girişelim yavaştan. Şimdi şu uzaktaki tekneye bakıyorduk. Şuna bakıyorduk değil mi? Ona bakıyorduk. Ona bakıyorduk, ona bakıyorduk. Şurada bir köpüklü möpüklü bir şey var ama. Ana, bu ne lan? Hiçbir şey gözükmüyor. Ben bu işi hiç sevmedim arkadaşlar. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Bu ne kadar büyük bir gemiymiş böyle. Ya şu an resmen hakikaten suyun altında define arıyor gibi hissediyorum kendimi. Boğulmazsam tabii. Oksijen tüpü gibi bir şey lazım bize. Tamam, şimdi bu gemiyi alt katına nasıl ineceğiz? Önce gemiye bir yaklaşalım. Geminin alt katı burada değil galiba. Aa, kapı varmış. Aç bakayım şu kapıyı. Açamıyoruz. Burası geminin ön tarafı olabilir. Geminin arka tarafına gideceğim ben.
Ha, şurada birisi kapıyı aç. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu gemi bayağı büyük bir gemi ya. Şimdi radyo mu? Gemi araştırırken ölmeyeyim de. Oo. Lan ne oluyor? Ya bu arkadaşın da şeyi çabuk bitiyormuş yalnız. Oksijeni çok çabuk bitiyor. Burada bir şey bulabilir miyiz? Burada hiçbir şey bulamıyoruz. Burada bir şey yok. Şurası nereye gidiyor? Ulan yine bitti oksijen. Oksijen ne kadar çabuk bitiyor. Tamam bir dakika o zaman. Şu üst katı... Önce şu üst katı o zaman madem şey yapayım. Gezeyim. Belli ki alt katı çok fazla gezemiyoruz. Buralarda yosun tutmuş. Şurada dolaplar var. Dolaplarda bir şey çıkabilir. Oo, oo, ip. Hammer var zaten ya. Hammer'a gerek yok. Oo, pusula. Aa, biz bu gemiye yine geleceğiz. Haydi bakalım. Çok güzel şeyler bulduk. Açamıyorum. Nereden geldim ki ben buraya? Ah, bunu açtık. Tamam, bizim ada nerede şimdi? Herhalde bu oyundaki en kötü şeylerden bir tanesi adaları kaybetmek ya da adaları karıştırmak. Bu sesler ne be? Aa, yarasa! Yarasa ne? Yürüyün lan. Al size ışık tutayım. Aa, kan emecekler. Yok artık. Tamam, şimdi artık şeyimiz de olduğuna göre şuraya tarlamızı dikebiliriz. Şunun yanına. Ee, önce şu tahta sandıklardan kurtulayım. Aa, yine geldiler. Yürüyün lan. Yürü. Ne, vuramıyor muyum ben? Bunlardan iyi yemek çıkar. <laughs> Yok lan, manyak mısın? Yarasa yenir mi? Daha neler.
Evet, şimdi şuraya şunları da alalım. Ee, şuraya şeyi yapacağım, tarlamı artık. Aha da şu dört tane odun lazımmış bana. Şuradan alalım. bir, iki, üç, dört. Allah, yine mi buraya geldik? Tamam, şu. Wood Farming Plot diyor. Yani önce zaten dandik bir şey yapalım ki. Niye yapamıyorum? Hoya gerekiyormuş. Aa, şurada işte ya. Şu neymiş lan? Stone Tool. Bak yine geliyorlar. Stone Tool yapmam gerekiyor o zaman benim. Ee, şunları üreteceğim şeyleri şuraya yine ben koyayım. Tamam. İp nerede? Tamam. Food and water. Aa, şunu yiyebilirim. Ne yaptın oğlum? Tenekeyle mi yuttun? Vallahi herhalde tenekeyle yuttu yani. Kompas. Bu işime yarayacak bayağı belli. Ee, ne yapıyordum ben? Unuttum yine. Taş taş. Heh. Şurada taşımız var. Şurada bir yerde taş vardı. Aha. Taş. Tamam. Ee, nasıl yapıyorduk o taşlı şeyi? Ha, böyle yapıyoruz. Tamam. Şimdi bir tane odun, bir tane ip lazımmış. Arkadaş bu ip ne kadar değerli bir şey. Anlatamam yani. Aa, yine geldiler. Yürüyün lan. Şu ipi de alalım. Evet, şunu yaptık artık. Tamam, bunu yapmış olduk. Şimdi bize tekrar ip lazım haliyle. O zaman önce ipi gidip bulalım. Şuralarda bir yerde çıkıyordu bu. Bıçakla toplayabiliyordum. Aa, çıkmış. Belki bir tane daha çıkmıştır. Hadi lütfen çıkmış ol. Bir tane daha istiyorum. Bu neymiş? Hiçbir fikrim yok ne olduğuyla ilgili. Çok güzel. Şimdi ipimizi de yapabiliriz. Çok güzel. Artık tarlamızı yapabileceğiz.
Yani şuraya yerleştik ama iyi mi ettik, kötü mü ettik gerçekten bilmiyorum. Heh. Şunları da alalım. Çünkü şimdi buraya koyacağız. Evet, işte budur. Bunu şöyle koyayım. Aa, süper. Tamam, bir dakika ekmeye çalışayım. Heh, oldu lan. Yuka, bunu ekemiyorum bunu. Bunu niye ekemiyoruz? Bunu yiyeceğiz ama yo, ekebilirsin diyor. Ha yok, craft diyormuş bu ya. Tamam, bu craft diyormuş bu. Şunu ekebiliyorum sadece. Bir tane şey ekebilmek için bu kadar uğraştım. Neyse ama baya baya geliştik. Gemileri farmladık. Bir sürü parça bulduk. Ee, farmımızı yaptık. Efendim shelter'ımız zaten var. Ee, başka ne yaptık? Çapamızı yaptık. Bir hatta su toplama şeyimizi de yaptık ama henüz ortada bir su yok. Ee, bir sonraki bölümde de balık tutmayı yaparsak artık bundan sonra diyecek hiçbir kelime yok. Balığımızı da tutar, burada kendi kendimize survive edebilecek, e, şeyi, stabiliteyi en azından tutturmuş olacağız. Ondan sonrası herhalde gemi mi yapacağız bilmiyorum tam olarak amacını. Bir internette araştırayım ya da siz biliyorsanız söyleyin. Herhalde böyle bir küçük çapta bir gemi tarzı bir şey yapıp bu adalardan vın fırlayıp gitmek. Çünkü ne bileyim niye gemi malzemeleri toplatıyor anlamadım. Şöyle bir şey yapacağız herhalde. Sonra da kaptırıp gideceğiz buralardan diye düşünüyorum. Şöyle oyunumuzu save edelim. Yine, e, dediğim gibi yardımcı olabilecek herhangi bir tüyolarınız varsa lütfen yorumlar kısmında yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar.